Hocam, şuraya bir imza atabilir misiniz? Teşekkürler, kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi misin? Ay ah, İhsan ölüyordum ya. <laughs> Edilik vardı burada ağzını dayasaydın ya oğlum. Ne <laughs> kadar leş olduğunu biliyor musun bunun? Bilmem mi? <laughs> Nerede benim evden çıkan mal? Gel gel takip et beni. <laughs> Nasılsın iyi misin? <laughs> i̇yi sağ ol. hadi. Bugün ayın kaçı? On beşi. Ya ne oldu? Yanmıyorum ya. Ne oldu oğlum? Benim oğlanın doğum günü bugün. Senin evde çıkan mallar imha edildi. Burada bir tane numunesi var. Bak veriyorum ama... ...bir an önce geri getireceksin tamam mı? Tutuklanırım bak yoksa ha. İhsan saçmalama ne yapacağım bununla? Peki benim arabanın bagajından çıkan paraların seri numaralarından herhangi bir şey çıktı mı? Yani... Ha. Mali şubeyle karşılaştırırsınız. Tamam. Güzel. ya? Yani yemin ederim her gün bir sınav yani son zamanlardır hep kalıyorum. Babalıkta kalma olur mu oğlum? Üç dört gün üzülür ondan sonra barışırsınız. Ne demek üzülür ya? Ben bu çocuğu üzülsün diye mi yaptım? Beni yani adama sormazlar mı? Hem yani madem üzüyorsun çocuğu o zaman neden yaptın diye sormazlar mı? Bana bak eve gitmek yok ha tamam O ne? Ha o mu? Narkotik şube getirdi. İçine mal koymuşlar. Baksana karnı delik. Temiz mi? Temiz. Bak İhsan, eminsin değil mi çocuğa vereceğim? MKC dedim mi? Ne yapacaksın oğlum Rahiyası, tozu muzu kalmamıştır değil mi? Oğlum oyuncakçı mıyım ben? Alıyorsan al işte burada. Allah. aldım. E aldın da. Nasıl gireceğim var ile Ya bunu boş ver. Bak. Bu yaptığını unutmayacağım tamam mı? Senden daha çok Ahsen'in hatırı var. Biliyorsun seni seviyordu. <laughs> ne yapıyor? Vallahi bir tek yaşadığını biliyorum. Vallahi Allah. Arayıp sormuyor mu? <laughs> Kız hepimizi yakıp gitti. Neyse bak eğer ararsa buna söylersin. MKC'nin selamı var diye. Eyvallah İhsan. Çıktı. Ön yani nereye? İnternet kafeye gidiyor herhalde. İnternet kafeye gitti. 2762. Geç öbürüne. Gece sirencilerden, elektronikçilerden kimse kalmasın. Boşaltacağız. Ceren, Amerikalılara söyle akşam görüntülü arama yapacağız. Tamam. Araçlar limana indi. Benim otoparkıma taşındı. Bunların içindeki mallar gemide kaybettiklerimi karşılayacak. Artık borç borç yok. Gökmen. Kameraları kapattınız değil mi? Eminsiniz. Evet efendim. Emniyet araçları bekliyordur. Ne zaman hazır olur? Yarın öğlene kadar temizlenecek. Şahane devam edin. Ceren. Ben müdürümü özledim ya. Bana müdürümü göster. Hemen efendim. <laughs> Nasıl da çalışıyor yazık. Dur bir arayayım bakayım şunu. <laughs> Bunca işin arasında bir de bu kalan torbeve çıktı başımıza ya. Alo, Demiray Bey, kusura bakmayın bunca iş yoğunluğu arasında... ...size bir türlü geri dönüş yapamadım. Yok müdürüm, estağfurullah. Olur mu hiç öyle şey ya? Biz biliyoruz, siz bizim güvenliğimiz için çalışıyorsunuz. İnanın, sizin sayenizde yatağımızda rahat uyuyoruz. Estağfurullah efendim, görevimiz. Ee, araçlarınız yarın hazır olacak müdürüm. Ee, ben devir teslim için aradım sizi. Çok iyi yapmışsınız. Organizasyonu yaptırıyorum o zaman hemen. Yarın güzel bir tören yapar bir araya geliriz. Arkadaşlar da size yer ve zaman konusunda haber verecekler tamam mı? Tamam çok teşekkür ederim müdürüm kolay gelsin. Size sağ olun. Teşkilatımız bunu asla unutmayacak. Ben de unutmam müdür. Hadi gidelim Ceren. <laughs> Şam mı? Ezine değil. Burun abi, Ezine bizi kurtarmıyor be abi. Bak ben yıllardır burada başka peynirden tost satmadım. Bu ne? Abi Kars peyniri. Kars. Kars. Değil. Abi gözünü seveyim, Kars peyniri işte. Ya Bak bu kebir değil bu. Maya aynısı. Taze bu maya. En fazla anaokulu. Ben sana lisede maya getireceksin demedim mi? Allah Allah. Mustafa abi. Nereden tanıdın lan? kokundan komiserim. Sakın, isim, isim. E, bizim de olayımız burun komiserim. Ay ne için? Oğlanın ha. doğum günü var. Bak Bruno burnuna ihtiyacım var. Ya komiserim ben sizi çok özledim. Bir sarılayım Hayır, misin? hayır, hayır. Bak sarılmak tamamen mikrop değiş tokuş demek. Sana uzaktan özlediğini söyle. Ya komiserim hijyen bizim işimiz ya. Bebekler gibi yıkanıyorum ben. En son bebekken yıkandığın için olabilir mi? Şimdi bak işimiz var tamam mı? Sana söyle şu malı tanıyacak mısın? Komiserimiz bıraktık o işleri. Ya git Allah aşkına Amsterdam'a her yıl toz satarak mı diyorsun? Miller var bende o yüzden. Bana bak mil çekerim gözünü burnun daha da gelişir. Bana söyle yardım edeceksin bak başım dertte. Tamam Mustafa bakayım. Yeni gibi denilmiş bu. Yot var. Komplike Rus mu? Eski Rus ama Ustası komünist bunun Ulan bayağı eşit dağıtmış ha Ya seceresini istemiyorum Elinden geçti mi geçmedi mi onu söyle bana Ulan bizden değil komiserim bir bakmak lazım piyasaya Bak İmam bak Allah aşkına yani Bir kez bir şey sorduğunda biri cevap versin arkadaşlar Ya komiserim siz merak etmeyin Ben araştırır öğrenirim size haber veririm ya Tamam telefonum yok e, Tamam bir yere yazalım Hayır kendi telefonum yok Kaçağın Ha. E hoş kolay. Tabara mıydınız? Buyur abi. Telefonunu ver. Abi Figen ararsa? Mustafa abim ilgilenir bir şey olmaz. Ama abi çok yakışıklı. Gider kız bırakır beni. Yani rekabet olayı kalmaz. Ya kardeşim evliyim ben tamam mı? Hiçbir sıkıntı olmaz ver bana telefonu bana bak sallanma. Doğum gününde olacağım. Sen de bana haber vereceksin bu akşam. Komiserim bunun burası delik ya. Bir şeyler koyalım mı? Ay helal sana. Ne ne koyacaksın şimdi? Ya bizim dükkanda şeker mekan var. Ya, ya saçmalama çocuk şeker mi yiyecek ya? Git. Tamam haber bekliyorum senden. Komiserim bir salçalı tost ya. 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 Salçalı tost ya. ya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.